Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Cealallahu ka'betel beytel haram. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, kıymetli dinleyenlerim, İmam Maturidi Hazretlerinin Te'vîlâtü'l-Kur'ân isimli eserinden hac ayetlerini okumaya devam ediyoruz. Bugün itibariyle aslına bakarsanız sonuncu ayeti kerimeyi okuyarak hac bahsini tamamlamış olacağız. Allahu Zülcelal haccı bizlere pek çok ayeti kerimede anlatmış. Bu son okuyacak olduğumuz Maide suresinin 97. ayeti kerimesiyle birlikte de hac ve hacca ait olan bütün kutsalların Allah tarafından insanların menfaatine, dünya ve ahiretine fayda sağlamak üzere yaratıldığını ifade buyurmuştur. Bu ayeti kerime bizim ölçülerimize, anlayışımıza, kavrayışımıza göre haccın bütününü neredeyse özetliyor ve insanın dünya ve ahiret menfaatinin, dünya ve ahiret dayanağının bu ölçüler içinde olduğunu insanoğluna anlatıyor. Ama her dersimizde olduğu gibi bu dersimizin başında da İmam Maturidi Hazretleri'nin kitabına başlarken yapmış olduğu uygulamayı esas alarak tefsir ve tevil arasındaki farkı belirteceğiz. İmam Maturidi Hazretleri kitabına tefsir ve tevil arasındaki farkı belirterek başlar. Tefsiri sahabe-i kirama ait, tevili ise sahabe neslinden sonra gelen fukaha ve ulemaya ait diye vasıflar. Gerçekten tefsirin neden sahabe-i kirama ait olduğunu gerekçelendirirken o şöyle buyurur. Der ki, sahabe bizzat Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı görerek ona iman etmiştir. Vahyin nerede, kim hakkında, ne zaman ve niçin gönderildiğini de yakinen müşahede etmiştir. Bu itibarla sahabe-i kiramın yapmış oldukları Kur'an-ı Kerim açıklamalarına tefsir denir. Sonraki nesillerin böyle bir imkanı olmadığı için onların Kur'an-ı Kerim'e yapacak oldukları izahlar, açıklamalar yorumdan yani tevilden ibarettir. Bu itibarla hiçbir kimsenin kendi görüş ve arzusuna göre tefsir yapamayacağını ifade eden hadis-i şerifi zikreder ve onun yapmış olduğu, yani Hazreti İmam'ın yapmış olduğu bu çalışmanın tefsir değil tevil olduğunu ama bunun yanında da sahabe-i kiram efendilerimizden aktarmış olduğu bilgilerle tefsir kayıtlarında bizim önümüze sunmuş olur. Allah Celle Celaluhu <clears throat> Maide suresinin 97. ayeti kerimesinde bizlere şöyle sesleniyor. Bismillahirrahmanirrahim. Cealallahu ka'betel beytel haram kıyamen linnâs. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu Kabe'yi, Beyti Haram'ı insanların maddi ve manevi hayatları için destek olarak yarattı. Yani cealeye kıldı, yaptı anlamları verilebileceği gibi buradaki sözü bize daha kolay anlatacak olan ifadesiyle yarattı şeklinde. Çünkü Allah'ın kıldığı ve yaptığı şeyler yaratma bütünlüğü içindedir. Diyor ki İmam Maturidi Hazretleri, uhtulife fihi. Bu ayeti kerimenin izahı konusunda alimler arasında farklı görüşler ileri sürüldü. Kâle ba'duhum. Bir kısmı dedi ki, kavluhu teala kıyamen linnâs. Allahu Zülcelal'in kıyamen linnâs ifadesinin karşılığı, yani neyi kastediyor kıyamen linnâs sözüyle? Biz ona mana verirken destek kıldı. İnsanların maddi ve manevi hayatları için destek, dayanak kıldı. Destekle dayanak aynı anlamda. Bazı insanlar, alimlerden bazıları kıyamen linnâs, insanlar için destek, dayanak kıldı sözünü, kıyam sözünü ne olarak yorumlamışlar? Sebaten linnâsi ve devamen. İnsanlar için sebat ve istikrar veya diğer adıyla istikrar ve devamlılık kılmış. Yani Allah Celle Celaluhu Kabe'yi, Beyti Haram'ı ve devamında, ayetin devamında zikredilen izahları insanlar için istikrar ve devamlılık için yaratmış. لِأَنَّ اللّٰهَ Teala, zira Allah Celle Celaluhu <clears throat> cealeha mevdi'an liikametil ibadati.
Kabe'yi, Beyti Haram'ı, kutsal ayı ve diğerlerini bir kısım ibadetleri yerine getirebilme mahalli, mekanı olarak yarattı. Yani buralar belirli ibadetlerin yapılabilmesi için özel mekan olarak yaratıldı. Nedir mesela buradaki kastedilen ibadetlerden? Min nahvil hacci, hac gibi. Zaten biz onun için bu ayeti alıyoruz. Hac gibi. Ve tavafi ve salati ve irak kıtetid dimai vel hedaya ve gayri zâlike minel ibadat. Yani hac, tavaf, namaz, kan akıtmak Allah için. Yani kurban kanı tabii, insan kanı değil hedeflenen. Yine aynı şekilde hacca ait olan özel kurbanlar ve diğer ibadetler için Allah Celle Celaluhu Beyti Haram'ı, Kabe'yi, kutsal ayları ne kılmıştır? İstikrar, müminin imandaki devamını sağlayacak, dünya ve ahiret menfaatine destek olacak sebat ve kararlılık mekanizması kılmıştır. <clears throat> İlaveten, sümme, bir de buna ilaveten inne tilkel ibadati, şüphesiz bu ibadetler var ya, cealeha thabiteten daimeten. Allah Celle Celaluhu bu ibadetleri devamlı ve istikrarlı kılmıştır. Öyle devamlı ve istikrarlı kıldı ki la tubeddelu ve la tunsahu ebeden. Ne değiştirilebilir ne de yürürlükten kaldırılabilir şekilde. Yani bunlar Hazreti Adem'le başlayan süreçten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar geçen süreçte, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan kıyamete kadar geçen süreçte asla değiştirilemez ve yürürlükten kaldırılamaz ibadetler olarak insanlara sebat ve devamlılık üzere, istikrar üzere dünya ve ahiret menfaatlerinin dayanağı kılınmıştır. Kıyamen linnâs budur. İşte fedâlike ma'nel kıyâmi linnâs. Bu kıyamen linnâs sözünün anlamı da budur. Gerçekten hac, Kabe'nin tavafı, o bölgenin kutsiyeti Hazreti Adem'le başlamış ve kıyamete kadar devam edecektir. Vallahu alem. İşin özünü bilen Allahu Zülcelal'dir. Biz burada diyor yorumumuzu yaptık, tevilimizi yaptık. Geri kalan kısım Allah'ın bilgisindedir. Ve kâle ba'duhum. Alimlerden bir kısmı da şöyle dedi. Kıyamen sözü var ya, buradaki kıyamen sözünün karşılığı nedir? Bima'na kıvamen.
Kıvamenle izah edilir. Yani kıyam, kıvam. Kıvam denildiği zaman ayakta tutan anlamında. Yani cealeha kıvamen lehum. Allah Celle Celaluhu bu saydığımız yerleri, yani Kabe'yi, Beyti Haram'ı, Şehri Haram'ı ve diğerlerini insanlar için bir dayanak kıldı. Ayakta tutan, yani tabiri caizse çadırın orta direği gibi hayatın merkezine koydu. Hangi konuda <coughs> affedersiniz, hangi konuda Allah-u Zülcelal ayakta tutucu kıldı? Fî meâşihim ve meâdihim. Dünyaları ve ahiretlerini ayakta tutan bir mekanizma kıldı. Li'ennehu, çünkü Allah-u Zülcelal cealeha, o Kabe'yi, Beyt-i Haram'ı ve diğerlerini yapmıştır. Me'menen lehum ve melce'en. O insanlar için o mekanları güven duyulan, güvene erilen ve sığınılan mekanlar yapmıştır. Gerçekten oralar insanlar için girildiğinde güven duyulan, güven hissedilen ve sığınılan mekanlardır. Öyle ki diyor, hatta inne men irtekebe kebiraten. Öyle ki bir kimse o bölgelerde büyük bir günah işlese, evcerame cerimeten veya büyük bir suç işlese, sümme lece'e ileyhi, o bölgeye sığınsa, lem yutearraz lehu bi şey'in min zâlike, asla ona bu yaptığı suç sebebiyle hiçbir kimse saldırıda bulunamaz. Ve la yutenavelu minhu, yine o bölgeden asla yakalanıp çıkarılamaz. Böyle güvenli bir bölgeymiş. <clears throat> Ki daha önceki okuduğumuz hac ayetleri içinde Beytullah'ın kıymetini, harem bölgesinin değerini anlatan ayetlerde bu bahsi işlemiştik, hatırlayacaksınız. Ve kânû izâ vecedû hedyen mukalleden. Ayrıca Araplar kendi aralarında şöyle bir duruma da sahip idiler. Şöyle bir özellikleri daha vardı Arapların. Yani Araplara baktığımızda acaba bu anlattıklarımıza dair bu bizim yorumumuzu anlatan bir durum var mı idi diye bir soru aklımıza gelirse, diyor ki Araplar ve kânû izâ vecedû hedyen mukalleden. Araplar böyle tasmalı bir kurban bulduklarında lem yetearradû lehu, ona kesinlikle saldırmaz, onu kesinlikle yakalamazlardı. Ve in kânet hâcetuhum ileyhi şedideten. Her ne kadar ona şiddetle ihtiyaç duysalar bile, eğer boynunda tasması alameti olan, boynunda gerdanlığı olan, bir yere adandığını ifade eden bir işarete sahip bir kurbanlık görecek olsalar, kesinlikle Araplar ona el sürmezlerdi. Neden? Çünkü bu hayvan boynuna bir gerdanlık takılmışsa bir yere adanmış demektir. O yerde zaten belli, kutsal bölge, kimse elini sürmezdi. Ha ve nahvu hâzâ kesîrun <coughs> mimma yatûlu zikruhu. Bunun gibi çok konu vardır. Sözü uzatacak nice örnekler vardır diyor. Peki devam ediyoruz. Ve ceale fîhâ ibadâtin. Allah Celle Celaluhu bu bahsettiğimiz Kabe, Beyti Haram ve Şehri Haram yani kutsal ay içinde bir kısım ibadetler yaratmıştır. Kullara sorumluluk olarak yüklemiştir ve maksaden onların önüne bir gaye, bir hedef koymuştur ki مَا لَمْ يُجْعَلْ ف۪ي غَيْرِهَا. Öyle ibadetler ki o ibadetler ki lem yüc'al fi gayriha minel buka'i, yeryüzünün hiçbir yerine sabit kılınmayan ya da yeryüzünün hiçbir toprak parçası için belirlenmeyen çok özel ibadetler ve çok özel hedef bu bölge için konulmuştur. Nedendir mesela o ma, orada bir kapalılık var ya, ma diyoruz ya, o ma'nın beyanı geliyor. Min kadâil menasiki ve gayriha. Haccın bölümlerini ya da hac ibadetlerini yerine getirmek ve diğerleri gibi. Hac ibadetleri bahsettiğimiz Kabe'den, Beyti Haram'dan, harem bölgesinin dışındaki yerlerde yapılması mümkün olmayan bir ibadet. Tavaf aynı şekilde. Bunlar o bölgeye has. Haccın kurbanı yine o bölgeye has olan özel bir ibadet. Allah Celle Celaluhu bu özelliği ile o bölgeyi bütün yeryüzü parçalarından çok daha aziz ve şerefli kılmıştır. <clears throat> Ve kedalike eşşehrul haram. Eşşehrul haram ifadesi ayeti kerimede hani geçiyor ya, Allah Celle Celaluhu Kabe'yi, Beyti Haram'ı insanlar için istikrar ve devam, yani insanların dünya ve ahiretleri için dayanak kılmıştır. Daha neyi kılmıştır dayanak? Allah Celle Celaluhu bir de kutsal ayı dayanak kılmıştır insanlar için.
Diyor ki kutsal ay da bunun gibidir. Kâne cealehu me'menen lehum. Allah Celle Celaluhu bu kutsal ayı insanlar için güvenli bir vakit kılmıştır. İzâ dehalû fîhî, bu aya girdikleri zaman ye'menûne min külli havfin kâne bihim. Kendilerinde var olan bütün korkulardan güvende oluyorlardı. Allah Celle Celaluhu kutsal ayı da aynı Kabe gibi, Beyti Haram gibi kutsal kılmıştır. Öyle kutsal kılmıştır ki nasıl Kabe'ye ve harem bölgesine giren güvende oluyorsa kutsal aya giren de aynı şekilde güvende oluyordu diyor. Başka ne kıldı Mevla Teala? Ve ceale, Allahu Zülcelal yine kıldı veya yarattı. Kim hakkında bu şeyi, güveni ve bereketi yarattı? Yani insanların dünya ve ahiretlerinin dayanağı olarak yarattı Allah Celle Celaluhu. İnsanların dünya ve ahiretlerinin kurtuluş kaynağı olarak yarattı. Neyi? Kabe'yi, Beyti Haram'ı, kutsal ayı, fil hedaya, kurbanlıklarda, vel kalait veya gerdanlıklar takılmış kurbanlıklarda. Ne yaptı bu kurbanlıkları Allah Celle Celaluhu? Menfaaten li ehliha, Mekke, Beyti Haram, harem bölgesinin insanları için menfaat kıldı. Yani Kabe, Beyti Haram, kutsal ay Allah tarafından insanların dünya ve ahireti için nasıl dayanak kılınmış ise orada kesilecek olan boynunda tasması bağlı veya boynuna halkası geçirilmiş kurban ile o kurbana götürülen bütün hayvanlar da Mekke toplumu için, o bölge insanı için bir menfaat kaynağı kılındı. Fekâne fî zâlike. Fekâne oldu fî zâlike, işte onlar hakkında fekâne oldu fî zâlike. Bu şekilde ne kıvamen lehum, insanlar için dayanak oldu. Fî maâşihim ve maadihim, dünyaları ve ahiretleri hususunda insanların dayanağı oldu. Böylece. Şimdi bir başka rivayet daha bize bildirecek. O da Said bin Cübeyr, sahabe-i kiramda, affedersiniz, tabiinden Said bin Cübeyr radıyallahu anh'tan getirecek. Kale cealallahu ka'betel beytel harame kıyamen linnâs. Allah Celle Celaluhu Kabe'yi, Beyti Haram'ı insanlar için, insanların maddi ve manevi ihtiyaçları için dayanak kıldı, destek kıldı sözü ne demektir diyor burada kıyamen linnâs? Şiddeten lidinihim.
Dinleri için bir güç kaynağı kıldı. Yani her varlığın bir güç kaynağına ihtiyacı var. Yani insan bedeninde şöyle baktığınızda insan bedeni nasıl güçlü görünüyor? İşte ne kadar görünüyorsa. Her insanın bedeninin bir güç kaynağı var. İşte bu ruhtur, bu moraldir, bu sağlıklı gıdalardır. Tıbbın ifadesiyle söylersek immün sistem, yani insan bedenindeki bedeni güçlü kılan, kendi içinde ifadeleriyle söyledikleri şekilde bedeni güçlendiren sistem. Şimdi Allah Celle Celaluhu insanlığın içinde inanan kitlelerin tamamını dinlerinde daha sabit, dinleri için bir kuvvet kaynağı aradıklarında insanlar nereye yöneliyorlar? Yeryüzünün neresinde iyi Müslüman olursak olalım, elbette ki Allah katında çok iyi insanlar oluruz. Ama Allah-u Zülcelal'in bize yönelmeyi emrettiği Kabe'ye, Beyt-i Haram'a, harem bölgesine, harem bölgesi içinde bulunan Arafat, Müzdelife, Mina'ya, hele hele de kutsal ay içinde, yani hac mevsiminde gidersek gerçekten oralar bizim için dinimizi yaşarken ciddi bir kuvvet kaynağı oluyor. İşte Said bin Cübeyr diyor ki buradaki kıyamen linnâs sözünü şiddeten li dinihim, dinlerini daha iyi yaşayabilmeleri için kaynak olarak ben görüyorum diyor. Dinlerini bu vesileyle daha iyi yaşamalarına fırsat veriyor. Allah-u Zülcelal öyle bir imkan sunmuş ki onun sunmuş olduğu imkan ile insan dinini daha iyi bir şekilde yaşıyor. O imkan da ne? Kabe'dir, Beyt-i Haram'dır ve diğerleridir. Evet, bu da bir başka yorum idi. Her üçüne de neredeyse bakabilirsiniz diyor bize İmam Maturidi Hazretleri. Şimdi ayet-i kerimenin son cümlesine artık geliyoruz. Mevla Teala buyuruyor ki ve kavlu azze ve celle zâlike lita'lemu. <coughs> Kusura bakmayın. Zâlike. İşte bu. Yani isterseniz yukarıdan beri anlattıklarımız diyebilirsiniz. İsterseniz şimdi yapacak olduğu tevile bakacağız. Zâlike lita'lemu. Zâlike işte bütün bunlar niçindir? Lita'lemu, anlamanız, kavramanız, idrak etmeniz içindir. Yani zâlikel emnu. Ha, demek ki yukarıda vurgulanan neydi? Kıyamen linnâsla bize anlatılmak istenen insanların dünya ve ahiretlerinin dayanağı. İnsan dünyada da güven ister, ahirette de güven ister. Dünyada da huzur ister, ahirette de huzur ister.
İşte bu güven ve mâ zekarna ve zikretmiş olduğumuz hususlar nedir o zikrettiklerimiz? Min cealil kâbeti kıvamen lehum. İnsanlar için Kabe'nin dayanak yapılması. Hangi konuda? Fî meâşihim ve maadihim. Dünyaları ve ahiretleri hususunda Kabe'nin dayanak yapılması ve güven kılınması hususu var ya, niçindir? لِتَعْلَمُوا, bilmeniz içindir ki ennallâhe, şüphesiz Allah Celle Celaluhu ya'lemu mâ fis semâvâti ve mâ fil arz. Göklerde ve yerde ne var ise hepsini Allah bilir. Niye bunları Mevla sizin önünüze güven olarak, sizin dünya ve ahiretinizin dayanağı olarak yapıyor? Gökleri ve yeri bilen O. Önünüze koyduğu bu imkan varsa bu imkandan istifade edin. Dünyanız ve ahiretiniz bu şekilde düzenli olsun. Ey yani ala ilmin, Allah Celle Celaluhu bir bilgi üzere ceale yaptı. Hakeza, bu şekilde kable en yekûne ennehu yekûnu. Olmadan önce olacağını bilerek sizin önünüze Kabe ve diğerlerini koydu. Olmadan önce olacağını bilerek sizin önünüze bu güzellikleri koyan Allahu Zülcelal'in kendisidir. Bu bir yorum tabi. Hepsi bize lazım olan şeyler. Ve kâle ba'duhum, alimlerden bazısı da şöyle yorumladı. Kavluhu zâlike. Buradaki ismi işaret zâlike'den kastedilen nedir? Ey mâ sebeka zikruhu. Daha önce zikredilenler var ya, ma o şey ki sebeka zikruhu. Daha önce zikredilenlerden nedir ma? Ma'yı açıklayacak şimdi. Yine kapalı. Mini beyaniyesiyle min tahrifil kütübi. İnsanların kitapları bozması, tahrif etmesi ve tağyirihi, değiştirmesi ve tebdili natihi sallallahu aleyhi ve sellem ve sıfatihi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o kitaplarda anlatılan özelliklerini ve sıfatlarını değiştirmesi, kitaplardan çıkarması meselelerini Allah Celle Celaluhu biliyordu. Onları böyle yapacaklarını bilmelerine rağmen Allah Celle Celaluhu yaptı. Yani ala ilmin minhu. Allah Celle Celaluhu bilmesine rağmen neyi? Bit tahrifi ve tebdili. O kitapları tahrif edeceklerini, değiştireceklerini bilmesine rağmen halakakum, ey Ey inanmayanlar, sizi yarattı la'an cehlin, yoksa bilgisizliğinden değil. Yani Allah Celle Celaluhu onlara Tevrat'ı, onlara Zebur'u, onlara İncil'i gönderirken onların bunu değiştireceğini biliyor muydu? Evet, biliyordu. Bütün bunlara rağmen kitabını gönderdi. Ama bunu gönderirken bilmeyerek değil, bilerek gönderdi. Onlar kendi iradeleriyle yaptıklarının karşılığını gördüler. Peki neden bütün bu bilgilere rağmen gönderdi? لِيَمْتَحِنَكُمْ. Ey inanmayanlar, o kitapları tahrif edenler, sizi imtihan etmek için Allah Celle Celaluhu bunu gönderdi. Sanki şunu vurguluyor. Öbürleri de bu bölgelere gelip, çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa edişini, tavaf edişini biliyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın devamında gelen peygamberlerin oraya nesillerinin, ümmetlerinin gelmesi gerektiğini de hissediyoruz. Gelmediklerine göre burada bir problem var. Onların gelmeyişi sebebiyle Allah Celle Celaluhu kitabını bilmediği insanlara göndermedi. Ya da fıtratlarının ne yapacağına yorum, nasıl diyelim, yani o insanların Allah'ın kitabını tahrif edeceğini bilmeden de onlara kitabı göndermedi. Biliyordu, onları imtihan etmek üzere gönderdi. Neden? Zira lima la yadurruhu küfrü kafirin. Zira Allahu Zülcelal'e herhangi bir kafirin inkarı zarar veremez. Ve la yenfa'uhu imanu müminin. Tıpkı bir müminin imanının fayda vermeyeceği gibi. Yani müminin imanı Allah'a fayda vermez, kafirin küfrü Allah'a zarar vermez, veremez. Allah Celle Celaluhu her ikisini de imtihan etmek üzere önüne bilgileri sundu. Bel bilakis hasilu dararil küfri yarci'u ilel kafir. Küfrün zararı kafire döner ve hasilu nef'il imani yerci'u ilel mümini. İmanın menfaatinin özü de mümine döner. Allah Zülcelal bize diyor ki, bakın bunları bilin. Ben Kabe'yi, Beyt-i Haram ve diğer kutsallıkları sizin dünya ve ahiretinize dayanak, destek olmak üzere yarattım. Farkına varırsanız müminin imanı bana fayda vermez, kafirin küfrü kime fayda verir? Müminin imanı mümine fayda verir. Kafirin küfrü ise kafire zarar verir. Allah Celle Celaluhu bizlere seslenirken ayetlerin bütününün sonunda Kabe'yi, Beyti Haram'ı, harem bölgesini, kutsal ayı, Allah'a sunulan kurbanlıkların tamamını neden yarattım diyor.
İnsanların dünya ve ahiretlerinin dayanağı olmak üzere yarattım. Kuvvet kaynağı olsun. Gerçekten Kabe'ye gittiğimiz an, Beytullah'ta buluştuğumuz an, göğsümüzü Kabe'ye yasladığımız an, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünneti üzere <coughs> Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e tavsiye ettiği şekilde yaslandığımız an, şöyle kendimizi oraya adadığımızda bambaşka bir enerjiyle dolarız. Kuvvet kaynağı yanına yanaştığımızda çok güçlü bir şekilde bizi bir anda besler. Uzaktan da namaza durduğumuz an, Kabe'ye yöneldiğimizde o kuvvet kaynağı yine bizi besler. Namazımızda Kabe'ye dönüşümüz, Kabe'yi tefekkür edişimiz, Yüce Rabbimize ulaşma heyecanımız gerçekten bizim için dünya ve ahiretimizin kuvvet kaynağı olur. O kuvvet kaynağını idrak etmemizi Mevla istiyor. Eğer diyor bunu idrak edemeyen birileri var, benim gönderdiğim Peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adını kendi kitaplarından çıkarmaya çalışır ve onun zikredildiği kısımları tahrif eder veya diğerlerini tahrif ederse, bilin ki ben bu insanları zaten biliyorum. Sizin bilmenizi istiyorum. Her şeye rağmen itaat edenleri de yarattım, isyan edenleri de yarattım. Onların isyan edip etmeyeceklerine dair bilgi de bende mevcut. Dolayısıyla imtihan için yaratılan kullar, başarıya erişenler mümin olarak sevabını alacak, başarıya erişemeyenler de inkarcı olarak, kafir olarak onun cezasına muhatap ve düçar olacak. Allah Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza eylesin. Böylece hac ayetleri bahsimizi Te'vîlâtü'l-Kur'ân isimli eserden tamamlamış olduk. İnşallah Allah-u Zülcelal bir başka bölümde Kur'an ayetlerini Tevilatül Kur'an'dan okumayı bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.